E Y T'de yaş sınırı kaç? Bu tarihten sonra işe girenler için aranan sigortalık süresi kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl ve prim ödemesi beş bin gün. Gününün yanına bir de yaş şartı kadın elli sekiz, erkek altmış yaş getirildi. Emeklilik için sigortalık süresi, prim ödeme ve yaş koşulunun birlikte sağlanması gerekiyor. E Y T için kaç gün prim lazım? Kafaları karıştıran erkeklerde dokuz bin prim günü, kadınlarda ise yedi bin iki yüz prim günü şartı ise S S K'lı çalışanlar için değil, Bağkurlu çalışanlar için aranan şart. Bağkurlar ve memurlarda da yine kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl hizmet şartı aranacak. Kadınlarda yirmi, erkeklerde yirmi beş yıl bekleme şartı. Prim gün sayısını tamamlamış olsa bile bir E Y T'linin emekli olabilmesi için yıl şartını da yerine getirmesi gerekiyor. Yasanın çıkmasından önce sigortalı olanlar için kadınlarda yirmi, erkeklerde ise yirmi beş yıl bekleme şartı bulunuyor. E Y T çıkarsa emeklilik yaşı kaç olacak? Kanun yürürlüğe girdiğinde kadınlarda elli sekiz, erkeklerde altmış olan emeklilik yaşı kademeli olarak yükselmekte ve iki bin kırk sekiz yılında kadın ve erkek sigortalı ayrımı yapılmadan altmış beş yaşa yükselecek. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi emeklilik şartları nelerdir? bin dokuz yüz doksan dokuz öncesinde sigortalı olduktan sonra erkekler için yirmi beş, kadınlar için yirmi yılı doldurmuş olmak gerekirken sonradan sigortalı olanlar için yıl şartı aranmıyor. E Y T şartları nelerdir? En az beş bin gün prim gerekiyor. Gerekli şartlardan biri de prim. sekiz Eylül doksan dokuz öncesine dönüldüğünde bile yine en az beş bin gün prim gerekecek. Bunun dışında yasanın getirdiği prim gün sayısı kabul edilirse bu kez işe giriş tarihine göre beş bin ile beş bin dokuz yüz yetmiş beş bin gün gerekecek.